Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere biberleri dondurucuda nasıl saklarız bütün püf noktalarıyla paylaşmak istedim. Dilerseniz bu güzel videomuza hemen geçelim. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere kışlık ürünler nasıl hazırlanır bunun videosunu çekmek istedim. Bildiğiniz gibi artık sonbahara girmek üzereyiz. Kış gelmekte. Bundan dolayı tam da mevsimde olduğumuz doğal ürünleri nasıl saklarız, hangi koşullarda nasıl daha iyi olur, bunun videosunu sizinle paylaşmak istedim. İlk öncelikle arkadaşlar kapya biberi ve yeşil biberi doğrayıp buzdolabında, dondurucuda nasıl saklarız bunu göstermek istedim. Öncelikle kapya biberini göstereyim arkadaşlar. İçerisindeki çekirdeklerinden ayıklıyoruz. Bu kısmını koparttık ama arkadaşlar ziyan etmeyelim. Bunları da hala güneş olduğu için dışarıda kurutabiliriz. Daha sonra küp küp doğrayalım. Aynı şekilde yeşil biberini de kafasını koparttıktan sonra bu kısımları daha sonra kurutabiliriz ve değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bu kısımda kurutmanın içerisine atabilirsiniz. Ziyan etmeyelim arkadaşlar. Yeşil biberi de aynı şekilde küp küp doğruyorum ama buradaki özelliği arkadaşlar çok küçük doğramıyorum. Çünkü dondurucuya kalktıktan sonra bir miktar tabii ki küçülme oluyor. Ondan dolayı normal boyutlarda doğrayalım. Ben acı ve tatlı biberi beraber doğradım. Hem yeşil hem beyaz biberden arkadaşlar. Sizler de istediğiniz biberi aynı şekilde aynı koşulda sağlayabilirsiniz. Dolmalık biberi doğrayabilirsiniz, sivri biberi doğrayabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Biberleri doğradıktan sonra buzdolabı poşetini alıp paketlemeye geçelim arkadaşlar. Doğramış olduğumuz biberleri buzdolabı poşetinin içerisine yerleştirelim. Biberleri buzdolabı poşetine koyduktan sonra elimizle hafiften bastırıyoruz ve ağız kısmını bu şekilde toparlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra evimizde bulunan bir pipetle bu kısmın içerisine koyduktan sonra içerisindeki havayı çekiyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi göstereceğim size daha yakından. Havasını iyice çekelim arkadaşlar. Dondurucuda saklamamız için en önemli püf noktalarından birisi bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisinde hiç hava yok. Bu şekilde bütün biberlerimizi hazırlayalım. Yeşil biberi de bu şekilde hazırlayalım arkadaşlar.
Hem dolabınızda da yer almayacak arkadaşlar. Bu şekilde doğrayıp kışın çok rahat bir şekilde tüketebiliriz arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.